Gelelim şimdi ön alan kavramına. Çok önemli bir kavrama geliyoruz. Ön alan kavramı. Düşünün, bir ırza geçme suçu, adam öldürme suçu, hırsızlık suçu dünyada kaç defa işlendi? Milyonlarca kez, değil mi? Aynı suçu işleyen farklı farklı failler suçu işlemeden evvel benzer ruh hali içine girerler. Ve birbirine benzer davranışlarda bulunurlar. Yani mesela adam öldüren bir kişi daha evvel 100.000 kere adam öldürmüş olan kişilerden o kişiler suçu işlemeden 10 dakika evvel, 20 dakika evvel ne yapıyorsa onu yapmaya başlar. Ve sonuçta da o adamı öldürür. Ya da ırza geçme faili. Tekrarlana gelen hayat olayları vardır. Bu hayat tecrübesine modus operandi adı verilir. İşte ön alan bunu ifade ediyor. Ön alan şu. Suçun işlendiği bir saat var, saniye var. Bıçağı vurduğu bir saniye var. Fakat bıçağı vurduğu saniyeden evvel 3 dakika var, 5 dakika var. Buna ceza hukukunda iter criminis adı veriliyor. Hatırlıyor musunuz ceza derslerinizden iter criminis'i?
Teşebbüsle ilgili ders.
Suç yolu, teşebbüsle ilgili. Bir fail önce bir suç işleme kararı verir, hazırlık hareketleri yapar, o hazırlık hareketleri icraya dönüşür ve suçu işler. 4 aşamada suç gerçekleşir. Bir karar verme aşaması vardır, hazırlık hareketleri vardır, icraya geçme vardır, netice vardır. İşte suç neticelenmeden önceki aşama ön alandır. Şimdi bir suçun ön alanını belirlerseniz ve kişi ön alana girdiği vakit ona müdahale ederseniz suçun işlenmesini önleyebilirsiniz. O halde ön alan demek fail suç işleme yoluna girdiği vakit sezmek, ne yapıyor bu adam, suç işleme yoluna girdi mi diye sezmek ve onu önlemektir. Ön alanın anlamı bu. Fakat şunu düşünün bir defa, hukuk devleti olarak şunu düşünün. Suç işlememiş olan bir kişiyi cezalandırabilir misiniz? Ön alan bunu yapmaya çalışıyor. Henüz daha suç işlememiş bir kişi, fakat suç işleme yoluna girmiş, biraz sonra da işleyecek. Belki de işlemeyecek. Teşebbüs, Sinan Hoca'nın dediği gibi, teşebbüs aşamasına gelmiş ama tam da teşebbüsün içine girmemiş belki. Biraz daha öncesinde hazırlık hareketlerine belki henüz. Bu kişiyi önlemek lazım. Buna da ön alan araştırmaları diyoruz.
Ön alan araştırmalarının iki yönü var. Birincisi ön inceleme adını alıyor. İkincisi de ön alanın kendisi. Ön inceleme belli bir suç duyurusu geldikten sonra gerçekten suçu kovuşturmak için başlangıç şüphesi var mı yok mu'nun araştırmasına ön inceleme diyoruz. Ceza Muhakemesi Kanunu 158 6. fıkrasına bakın şimdi. Hemen bakın 158 6. fıkrası. Ön inceleme. Ön alan anlatmıyorum şimdi size. Ön inceleme anlatıyorum. Ön inceleme. Ön incelemede bir bilgi geliyor kolluğa ya da savcılığa. Suç işlendiği konusunda bir bilgi geliyor. Fakat 158.6 diyor ki eğer bu suç delilli değil ise, suça ilişkin belirtiler yoksa, deliller bildirilmediyse veya deliller bildirildiyse bile fiil suç teşkil etmiyorsa soruşturmaya yer olmadığı kararı verin diyor. Fakat savcının soruşturmaya yer olmadığı kararı verebilmesi için de bir ön inceleme yapması lazım. Bu ön inceleme 4483 sayılı kanunda zaten var. 4483 sayılı kanun, kamu görevlileri hakkında yapılan soruşturmaları düzenleyen bir kanundur. Orada ön inceleme kavramı var. Ön inceleme kavramının ceza muhakemesi kanununa girdiğini görüyorsunuz. Şimdi ön alanı söylüyorum size. Ön incelemeyi söyledim. Ön incelemede tekrar ediyorum. Suça ilişkin belirti var mı yok mu diye bir yapılan ön incelemeye her suçta ön inceleme adını veriyoruz. Bunu biz veriyoruz. Yani doktrin veriyor. Kanunlarda ön inceleme kelimesi teknik bir terim olarak geçmiyor. Bu 158.6'da da geçmiyor. Şimdi ön alan başka bir şey. Ön alan araştırması demek örgüt suçlarında ortaya çıkan bir husus. Bir suç örgütü düşünün. Suç örgütünü niye kurdu örgüt mensupları? Suçlar işlemek için. İştirak ile örgütlü suç arasında fark var. Gayri muayyen başka başka suçları ileride işlemek için veyahut da daha evvel işlemiş oldukları için bir araya gelen insanlara örgüt diyoruz. Fuhuş olabilir, gasp olabilir, terör olabilir. Ama suçlar işlemek için oluşturulan bir örgüt var. Bu örgütün işlediği suçlar var.
Bir de işleyeceği suçlar var. Örgütün hedefi suçlar işlemek. Ama işlediği suçlar da var. Şimdi şunu soruyorum size. Bir suç işlenmişse kimin görevindedir? Savcının, değil mi? Suç işlendikten sonra siyah alan, adli görevler başlıyor. Suç işlenmiş, tamamlanmışsa, fiil meydana çıkmış, zarar ortaya çıkmışsa bu takdirde adli görev, savcı yetkili. Fakat daha henüz suç işlenmemiş. Örgütün işlemediği, işleyebileceği suç var. Bu kimin görevinde? Bu kolluğun görevinde. Suçu önlemek kolluğun görevi. İşte ön alan bu. Örgüt suçlarında örgütün işleyebileceği suçları araştırmak acaba kimin görevinde? Polis mi, savcı mı? Ön alan bu bakımdan çok önemli ve düzenlenmemiş bir alan ve buna gri alan adını veriyoruz.
Gri alan.
Siyah alan suç işlendikten sonra, önleme beyaz alan. Fakat suç işlenip işlenmediği arasındaki bu alana hem gri alan diyoruz hem de ön alan adını veriyoruz. Bir örnek vereyim size. Bir hapishane var. Hapishanede mahkumlar ayaklandı. Gardiyanı rehine aldılar. Ve diyorlar ki bizi tahliye etmezseniz gardiyanı öldüreceğiz diyorlar. 4 tane gardiyan mahkumların elinde rehine. İşlenmiş suç var mı? İsyan çıkarma suç, gardiyanı rehine alma suç. Fakat işlenebilecek suç var. İşlenebilecek suç gardiyanların öldürülmesi. Şimdi burada acaba bu operasyonu kimin yönetmesi gerekiyor? İşlenmiş suçlara göre bakarsanız savcının devreye girmesi gerekiyor. İşlenebilecek suça bakarsanız da kolluğun devreye girmesi gerekiyor. Ama ikisi iç içe. Ne dersiniz? Operasyonu savcı mı yönetsin yoksa emniyet müdürü mü, uzman ekipler mi yönetsin rehin alma olaylarında müzakere tekniklerini bilen, insan kurtarmasını bilen filan özel ekipler var. Özel yetiştirilmiş psikologlar vesaire var bu konuda. Kitaplar yazılmış. Onlar da çalışmışlar. Hangisi yapsın? Bu konunun çözümü korunan hukuki menfaatin ağırlığı. Eğer hayat kurtarmak önemli ise koruma, delil elde etmek önemli ise savcı.
Her somut olayda bunun ayrı değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor mukayeseli hukuk. Bu rehine alma olayında da kurtarma polisin görevi olmalı, savcı işe karışmamalı. Ve bu gezi olaylarında mesela ortaya çıktı. Gezi olayları o ilk gece çadırlar vesaire vardı. Polis olaya müdahale etti fakat uzmanca müdahale ettiler. Müzakereler, kaldırın vesaire. Fakat tepeden siyasi bir emir, bunları kaldırın, yok edin deyince iş alevlendi. Yani uzmanca görüşülseydi, anlaşmalarla falan sürseydi belki daha iyi olurdu. Çünkü polis bazen işlenmekte olan bir suça hemen müdahale etmez, iş parlamasın diye. Bu konuda kolluk taktikleri vardır. Ön alan bu şekilde bir kavram. Alman hukukuna girdi ve kavram olarak da Gefährder kavramı ortaya çıktı. Gefahr Almanca'da tehlike demek. Gefährder tehlike yaratan demek. Gefährder. Bu tür Gefährder olarak belirlediği kişilerle polisin konuşmak mecburiyeti getirildi. Polis kanunlarını düzenleme yaptılar Almanlar birkaç sene evvel ve dediler ki eğer siz polis olarak bir kişinin suç işleme yoluna iter kriminalise girdiğini fark ettiyseniz o kişiyle gidin konuşun. Gefährder Ansprache diyorlar bunlara. Tehlike yaratan kişiyle git konuş. Bak biz seni gözümüzün altında tutuyoruz. Bir şey işlersen yakandayız dediği vakit o kişi belki suç işleme niyetinde ise vazgeçebilir. Ama <laughs> karısını öldürmeye kafasına koymuş bir aile içi şiddet faili her ne pahasına olursa olsun onu öldürmek istiyorsa ne kadar konuşsan, tedbir de alsan engelleyemezsin tabii ki. Ama bu en son şey olmuştu. Karnaval zamanı arabasını süren bir şey var. Almanya'da kalabalığın içine. O kişinin Gefährder olduğunu polis fark etmiş ama konuşma yapmamış. O Gefährder konuşmasını yapmamış. Bu nedenle de polisi suçluyorlardı. Neden bu tedbiri almadın diye bir